P K X D bize tam on beş gün boyunca bedava ödüller verecek ve arkadaşlar bu ödüller arasında bedava arkadaşlar evcil hayvanı yer alacak. Evet, bugün arkadaşlar an itibariyle P K X D yeni Noel güncelleme spoilerları geldi. Arkadaşlar gerçekten bu güncelleme için hepimiz, ben dahil olmak üzere çok heyecanlıyım. Ve arkadaşlar işlerinde bedava ücretsiz birçok ödül var. Tam arkadaşlar sanırım yirmi beş veya on beş gündü. on beş gün veya on beş, evet on beş gün. Tam arkadaşlar on beş gün boyunca ücretsiz ödüllere sahip olabileceğiz bu güncellemede. Gerçekten arkadaşlar mükemmel yenilikler var. Tüm bu yenilikleri arkadaşlar sizlerle birlikte bu videomda, e, göz atacağız. Sizlerle birlikte arkadaşlar bu videomda bakacağız. O halde arkadaşlar sizler kanalıma abone olup videoya like attıysanız hadi hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizlerden toplam beş yüz like bekliyorum. Eğer ki arkadaşlar bu video beş yüz like olursa daha fazla bu tarz içerikleri çekmeye devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar hemen geçiyoruz. Evet Noel merhaba Uzay, inanabiliyor musun? Bu dedikoduyu daha fazla içimde tutamadım. Yılın en güzel zamanı gelene kadar her şeyi anlatmak için can atıyordum. Noel geleneklerinin dünyanın her yerine farklılık gösterdiğini biliyor muydunuz? Herkes aynı işin anlamı, herkes için aynı anlamı taşımaz. Kimileri aileyle bir araya gelmeyi severken işte böyle bir şey yazmışlar. P K X D Noel yılın en, en çok beklenen güncellemesidir ve dürüst olmak gerekirse herkesin Noel geleneklerini izlemek hayal ettiğimden çok daha eğlenceli. Hepsi birbirinden çok farklı. Her yöneticinin, her yaratıcının, her P K X D vatandaşının kendine özgü bir kutlama şekli var. Ve tüm bunlara ayak uydurmak bir hediyeyi yavaş yavaş parça parça açmak gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna giriş ekranımız bu şekilde olacak ve gerçekten P K X D'de şu ana kadar yapılmış en güzel, e, güncelleme ana ekranı olabilir bu gerçekten arkadaşlar. Ben bu yeniliği çok ama çok beğendim. X D M R süslemeler ilk gelenek ve eminim bunu zaten biliyorsunuzdur. X D M R ve süslemeler bana yılın en sevdiği zamanının bu olduğunu, çünkü herkesin bir yere en azından küçük bir ışık koyduğunu ve bunun tek başına dünyayı daha güzel kı-, kıldığını söyledi ve elbette bu yılda farklı değil. X D M R evini o kadar samimi ve estetik bir şekilde dekore etti ki sanki mükemmel bir Noel filminden fırlamış gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi X D M R'in yılbaşı evi bu şekilde görünecekmiş ve bence gerçekten çok güzel. Şöyle bahçesinde karların olduğunu ve şöyle arkadaşlar ağaçların üstünde ışıkların olduğunu görüyoruz. Ben bu evi çok beğendim. Yumuşacık koltuklar, sevimli perdeler, sıcak bir aydınlatma, ışıldayan bir ağaç ve hatta yemek masasını koruyan o dev oyuncak ayılar. Her şey o kadar özenle yerleştirilmiş ki sanki sizi bekleyen bir Noel kucaklaması gibi. İçeri girdiğinizde içinizin ısındığını hissediyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle tarz mobilyalar oyuna gelecek ve yeni bir yılbaşı ağacı, bunun yanı sıra çok tatlı kutup ayıları gelecek. Çok tatlı değil mi arkadaşlar ya? Çok seviyorum. Çok güzel bence bunlar. Çok kullanacağım.
Güncelleme kızı Update Girl evcil hayvanları. Herkes Noel'i kutlayabilir. Evcil hayvanlarımız bile. Bunu efsane bir düzeye taşıyan biri varsa o da güncelleme kızı. Evcil hayvanları her şeye dahil etmeyi çok seviyor. Özellikle de piller geldiğine göre. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yeni tarz evcil hayvanlar oyuna ekleyecek. Bu zaten vardı. Ee, şu Zakar Joker Sağlık Dost da vardı. Şöyle gördüğünüz gibi toplam dört tane yeni sağlık dost oyuna gelecek. Gerçekten arkadaşlar ben bu sağlık dostları çok beğendim. Evet. Blizzard. Evet, kar fırtınası. P K X'e Noel her zaman o büyüleyici soğuk esintini getirir. Ama ben olsam büyük bir palto alırdım ki. Çünkü bu yıl gerçek bir kar fırtınası var. Fırtına vurduğunda sürprizler de getirir. Büyülü hava koşulları ve göz alıcı evcil hayvan mutasyonları yaratan yepyeni kar fırtınası bile. Fırtınanın geçmesini, rüzgarın dinmesini ve karın yumuşak bir şekilde yağmasını bekleyerek içeride kalmayı tercih edenler içinse evrenin dört bir yanına sürpriz kart kutuları belirmeye başlıyor. Sanki kış hediyeler dağıtıyormuş gibi. Arkadaşlar ben size dememiş miydim kar fırtınası oyuna eklenecek ve bu kar fırtınasıyla birlikte yeni piller ve yeni kutular eklenecek. Arkadaşlar ben size yılbaşı spoilerlarında, yılbaşı gizemler spoilerlarında arkadaşlar bunun geleceğini söylemiştim ve gerçekten de arkadaşlar gelecek. Gerçekten de arkadaşlar P K X D kar fırtınası yapacak. Nim de arkadaşlar zaten spoilerını vermişti. Sizlere arkadaşlar ben bunu tam bir ay öncesinden söylemiştim. Bak canlı yayınımda söyledim, videomda söyledim. Arkadaşlar sizler bu tarz spoilerları ilk öğrenmek istiyorsanız mutlaka mutlaka arkadaşlar kanalımıza abone olup zil tuşunu aktif etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın çok önemli. Bildirimleri açtığınız zaman bu tarz spoilerlerden ilk haberdar olan siz olabiliyorsunuz. Evet, Freezing Fun arkadaşlar geri dönecek gördüğünüz gibi. X D yarışı da, yani durak oyunu da geri dönecek. Evet. Sonra Kar Topu Savaşı gelecekmiş arkadaşlar. Kar Topu Savaşı gerçekten bence çok güzel olacak ve arkadaşlar herkesle birlikte dev bir kardan adam yapın. Ve işte en büyük kısım. Kardan adam büyük olursa herkes ödül kazanır. Bu küçük adam şaka yapmıyor. Bu kardan adamı büyük şekilde yapmak, özel ödüllerini kilidini açmak ve herkesin yardımına ihtiyacımız var. Ve aramızda bu ödüllerin yalnızca bir büyük bölümde mevcut olacağını öğrendim. Bu yüzden acele edin ve şimdiye kadar en büyük P K X D Noel'in bir parçası olduğunuzu gö- herkese göstermek için ödülünüzü alın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey gelecekmiş ve bu şapka gelecek. Bir de bunun yanı sıra böyle bir e, altın figür gelecek, mobilya. Ya bir şey diyeyim mi? Bu gerçekten iki bin yirmi yılbaşı güncellemesine çok benziyor. Gerçekten çok benziyor arkadaşlar. Richard anıları biriktirmek. En sevdiğimiz gezgin gittiği her yerde olabildiğince çok anı yakalamaya çalışır ve P K X'de Noel de bir istisna değil. Her şeyi fotoğraflamak istiyor. Işıklar kar mutasyona uğramış, evcil hayvanlar, oyunlar, her büyülü an.
Ama bir şey dikkatimi çekti. Tipi sırasında bir şeyin ortaya çıktığını söyledi. Büyük, utangaç, biraz korkutucu bir yaratık. Richard bana şunu söyledi. Eğer çok yaklaşırsan kaçar, puf karda kaybolur. Uzaktan fotoğrafını çekmemizi istedi. Görünmeden gözlemlemeyi bilenler için mükemmel bir görev. Ve dürüst olalım, bu bizim uzmanlık alanımız. Biz dedikodu profesyonellerinin bildiği bir şey varsa o da kimsenin fark etmediği uzaktan fotoğraf çekmektir. Fotoğrafı Richard'a vermeyi unutmayın ama en önemlisi bana da gönderin. Bu yaratığın neye benzediğini merak ediyorum. Instagram'da Snow P K X etiketini kullanmayı ne dersiniz? Sayfamızı etiketlemeyi, arkadaşlarınıza ne zaman nerede gördüğünüzü söylemeyi unutmayın. Nimda açılış sunumları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi P K X D bize tam on beş gün boyunca bedava ödüller verecek ve arkadaşlar bu ödüller arasında bedava arkadaşlar evcil hayvanı yer alacak. Bu evcil hayvanlar arkadaşlar gerçekten çok ama çok değerli olacakmış. Şöyle bakıyoruz. Jenny'nin arkadaşlar şu tarz moda kıyafetleri gelecekmiş. E, kız olanı bu şekilde, erkek olanı bu şekilde. Ya şu ana kadar gelen en iyi yılbaşı güncellemelerinden biri olabilir mi sizce de? Bence kesinlikle olabilir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakın yorumla, mutlaka yorum yapın. Şöyle bir dans gelecekmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bu dans için on bin beğeniye ihtiyaç varmış. Sonra işte Noel dedikoduları filan. Evet, son olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Event Pass gelecek yeni ve yeni zırh var. Şöyle yoldaş var. Çok tatlı. Yeni bir ifade var. Çok güzel bir ifade. Bu resimlerle gördüğünüz gibi çok güzel Noel büyüsü. Evet arkadaşlar, güncelleme spoilerlarımız bu kadardı. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar mutlaka.
Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Kendinize arkadaşlar çok çok iyi bakın. O zaman arkadaşlar hoşça kalın.